Toplumun büyük bir çoğunluğunun yüksek sesle dile getirdiği bu talep şimdiye kadar iktidar nezdinde bir karşılık bulmamış ve görmezden gelinmiştir. Geçen yıllarda olduğu gibi yeniden eğitim öğretim yılının başladığı bugün de buradan hükümet ve bu konudaki yetkili bakanlıktan talebimizi yineliyoruz. 1933 yılından bu yana ilköğretim çağındaki çocuklara okutulan bu andın kabul ve izah edilebilir hiçbir tarafı yoktur. Zira öğrenci andı evrensel hukukun belirlediği temel insan hak ve özgürlüklerine, çocukla ilgili Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası sözleşmelere açıkça aykırı olduğu gibi insan fıtratına ve ilahi hukuka da ters düşmektedir. Türk'üm ile başlayan, varlığım Türk varlığına armağan olsun ile devam eden ve son olarak ne mutlu Türk'üm diyene ifadeleriyle son bulan bu and, Türk ırkını esas alan, Türkiye'deki diğer etnik kimlikleri görmezden gelen, öğrencileri militarist bir bakış açısıyla hizaya sokan, ailelere çocukları konusunda tasarruf yetkisini çok gören, hatta buna tahammül dahi göstermeyen, çocuklardan başlayarak ideolojik devlet algısına hizmet eden bireyler yetiştirmeye adanmış bir metindir. Çocuklarını Kuzey Irak'a göndersinler cevabı, bir zamanlar Süleyman Demirel'in başörtüsüyle eğitim ve çalışma isteyenler için söylediği Arabistan'a gitsinler sözünü hatırlatmış, değişen iktidar ve geçen zamana rağmen değişmeyen statükocu ve faşist devlet anlayışını ortaya koymuştur. İnsanların doğuştan sahip oldukları temel hak ve özgürlükler talep beklenilmeksizin, üzerinde pazarlık yapılmaksızın kendilerine sunulmalıdır.